Zamanı geldi. Gormiti!
Eyoki, belki de hiper canavarları çağırıp eve dönmeliyiz. Pusula parçacığı bulamıyor ve burada çok kaya var. Nehir yok, ağaç yok, yaşam yok. Sadece kayalar, kayalar ve daha fazla kayalar var. Ve bu ürkütücü, korkutucu sessizlik.
Sessizlik. Gerçekten mi? Son 3 saattir durmadan bizimle konuşuyorsun.
Biz rüzgarcılar böyle yaparız. Strese girdiğimizde konuşuruz. Nasıl strese girmeyeyim ki? Bu yer çok ürkütücü.
Orada! Dağdaki kale, Kaya Krallığı'nın en kadim kalesi. Orada duralım. Sıcak bir karşılama göreceğimize eminim.
Bana çok sıcak gelmedi. Size de öyle gelmedi mi? Hayır, gerçekten. Tüm şu kayalara bir bakın.
Ha? Merhaba, evde kimse var mı?
Ürkütücü, çok ürkütücü.
Anlamıyorum. Yemek vakti herkes burada kızarmış loguyla ziyafet çekiyor olmalıydı.
Ya, bunu kim yaptı? Sen mi yaptın?
Sakinleş Aaron. Sadece rüzgardı.
Kalede bir parçacık var. Orada.
Gecenin bir yarısında boş bir kalede mahsur kaldık. Bir ses yok, kimse yok. Bu konuda kötü hislerim var benim.
Ne? Hayaletli olduğunu mu düşünüyorsun?
Şşt, bu konuda şaka yapma.
Sen mi bir konuda şaka yapmamızı istemiyorsun? Bunu hiç beklemiyordum.
Aaron, hayaletlere inanmıyorsun öyle değil mi?
Ben mi? <laughs> Tabii ki inanmıyorum. Şaka yapıyordum. Tamamen. Beni biliyorsun. Elimde değil. <laughs> Ha? Bu neydi? Hey Çakıl, madenciler nerede? Trek, bu taş kaba davranıyor. Benimle konuşmuyor.
Sen dinlemeyi bilmiyorsun. Bu yüksek klink klink seslerini duyuyor musun? Kazmalarıyla kayaya vuran insanlar. Orada, o tarafta.
Merhaba çocuklar. Klink klink yapmayı bırakabilirsiniz çünkü sizi Darkan'dan kurtarmaya geldim.
Ha?
Parçayı buldunuz mu?
Ne? Parça mı?
Parıltılı, büyülü bir şey. Şu büyüklükte, hareketli.
Barur bize sadece Darkan'ın bu taşları istediğini söyledi.
Taşlar mı? Kazma sebebiniz taşlar mı? Belki de Darkan aklını yitirmiştir. Sana ne söylüyor? Dilini tercüme etmek ister misin?
Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!